Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta sakın düğmeye basma oynayacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, top gitti. Geldi. Koş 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 koş. Ah, arkadaşlar bir de bu video kısa sürebilir. O yüzden şimdiden ben söyleyeyim. Bir daha abone olun, like atın. Tüm bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de yoruma yazın ya lütfen. Bir de arkadaşlar yorum yazanlara kalp atacağım. Bu sefer öyle istiyorum. Bütün yorum yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Önceki videolarımda da öyle. Aa, ben görmedim bunu. Neyse çıkalım. Maviden çıkalım. Biz kız değiliz. Hoppa düşüyoruz. Yupi. Aşağı düştüm arkadaşlar. Neyse. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi biter arkadaşlar hemen. Bitti. Ha, yeşil düğmeye bastık. Ne oluyor? Aa, nooblar. Selam noob. Dur arkadaşlar, ben oyun sesini açayım. Şeyden settings. Aç. Full yap. Full yapamıyorum arkadaşlar. O değil zaten, volümeydi. Açtım arkadaşlar sesi. Aa, minicik olmuşuz. Yuppi, fişu. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Aa, hayır. Hayır, ben bunda hep yanarım. Hayır. Hayır. Yandım. Yandım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Galiba herkes yandı. Bakayım. Yo. Aa, o da yandı. Evet arkadaşlar. Bakayım kimler var. Aa, herkes yanmış. Bu neden devam ediyor? Bırak. Efendim.
Alo.
Az bekle abi. Bekle. Geri döndüm arkadaşlar. Abim aradı. Ne oluyor? Arkadaşlar ben şunu şöyle yapayım. Ha. Geldi. Aa, kafes. Evet. Kafese mi gireceğiz? Aa, biri var kafeste.
Çarp. Batuşka.
Bende onlar vardı Nisa.
Hayır, galiba onları kurtaracağız dedim.
Hayır. Ne diyor? Ne diyor? Blue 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 blue. Hop. Allah Allah Allah. Hii, düştüm arkadaşlar ya. Tüh. Bir daha blue. Şş, blue. Keşke bu bir daha başlasa arkadaşlar. Arkadaşlar, video biterse ben bunu yine de göndereceğim. Arkadaşlar bir de ben size bir daha söyleyeyim. Yorum atanlara kalp atacağım. Kalp kalp kalp. Neyse. Bak mesela bu 3 dakika sürdü. O başka bir şey diyordu. Neyse arkadaşlar. Aha geldik. Allah. Bakayım yukarı. Ha evet, olan ölenler oraya. Arkadaşlar biz buradayız. Evet, ortadayız. Daralıyor alan. Alanımız daralıyor. Herkes nasıl öldü? Değmedi. Neyse arkadaşlar. Bunu asla bilemeyeceğiz. Heh, tamam, envanterde bir şey yok. Blue savaşı. Ben blue diyorum. Bu düşecek diyor da galiba.
Evet.
Drop a Nike. 7, 6,
Kırmızı.
2, 1. Yellow. Aha bak. Bak, ben bu sefer yeşil diyorum. Arkadaşlar. Bakın blue. Bitti, yendik. Karşı tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar. <gasps> Geçtik arkadaşlar. Evet, biz geçtik. 60 liram oldu. Şunları alayım. Hayır, onu ben alacaktım. Onu bari ben alayım. Hoppa, ben aldım. Aa, ben alamamışım. Neyse. Bitti arkadaşlar. Hadi yeşil olsun da basalım. Bas bas bas. Ben basıyorum arkadaşlar. Başkaları da basıyor olabilir şu anda. Böyle arkadaşlar, bu internetli oyun. Adı Roblox. Neyse, biliyorsunuz siz. Hop hadi hadi, ha geldi. Bastı. Aa! Baldi geldi arkadaşlar. Hızlı koşma. Oo, zıplama ayakkabısı. Hoppa hoppa. Hem de hızlı koşuyorsun bak. Hoppa.
Çok güzel.
Hoppa. Arkadaşlar ben bu videoyu az çekeceğim. Ah, gitti. <gasps> Aa, yenildim. Şimdi oraya gideceğim. Dı dı dın. Evet arkadaşlar, ya ilk yenen olacak ya da şey olacak. Süre bitince bitecek. Ben de ya ben yenmiştim bir kere ya da süre bitti. Savaşıyorlar. Kim yendi? Kimsin? 4, 3, 2, 1, 0. Aa, arkadaşlar bunlar yendi. Limonlu dondurma 5 falan. Aa. Şunu al. Parkur. Oley. Çok severim. Hoppa.
Ama zor biraz.
Hoppa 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 hoppa. Hoppa. Abi düştüm.
Roblox'ta zaten hep parkur var.
<laughs> Adam da düştü. Şey oldu işte.
Arkadaşlar kaçışta bile parkur var yani.
Ne oluyor? Şşş. Ay.
Ay ben bunu biliyorum.
Piggy. Piggy bu. Bir hayvan demek istedim.
Evet.
<gasps> Beni öldürecek sandım. Ben burada çok iyi değilim. O yüzden ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Allah Allah. Hayır.
Böyle daha zor.
Böyle olacakmışım. Hoppa. Bakın arkadaşlar, karşıya geçtim gördüğünüz gibi. Geçtim karşıya. Oley. Hile yaparak geçtim. Dıt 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 dıt.
Hayır geçiyorlar.
Hadi arkadaşlar şuraya. Aa, kuzucuk. 34.58. Kız. Burak var. Aa. Kaydırak.
Gel.
Ben şunu alayım.
Rengarenk.
85 liram var. Fiu.
Oho.
Fiu. Ben bunu biliyorum. Bir daha yapacağım.
Çok güzelmiş.
Bir daha yapacağım. Aa. Aa, gitmemiş. Ben bir daha yapacağım. Aa, gitti. Bir de arkadaşlar yanımda Nisa var. Hoş geldin Nisa.
Hoş bulduk. Daha videonun sonuna falan geldik.
<laughs> Olsun.
Şimdi mi hatırlıyorum beni?
Herkes burt yapıyor.
<laughs>
Aa, ne oluyor?
Çok güzel bir şey.
Deprem. Aa,
Deprem oluyor.
arkadaşlar ne oluyor? Heh, geldik.
Ay. Araba.
Arkadaşlar ben bunu hep yeniyordum da artık yenmeyi bıraktım. Artık yeniliyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadı, yenildim.
Çok zor.
Ben bunu normalde yeniyordum hep.
Hadi sen de buradan geçmeye çalış.
Olmuyor. Baksana buradan çıkamıyorum.
Aa! Oh. Aa. Uzaylı gelmiş. Selam uzaylı.
Yeşil uzaylıya benziyor.
Yo, çok da benzemiyor. Allah, gökten meteor yağdırıyor. Uzay geminin altına geçin. Meteor. Meteor yağıyor. Bakın arkadaşlar, üstte de İngilizce söylüyor zaten. Aa, adamın canı gitti ha. Oldu. Yuh. Hadi hadi hadi, bas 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 bas.
Uzaylımız gitti mi?
Evet. Uzaylı gitti. Aa, unicorn. En sevmediğim.
Ha, en sevdiğim.
En sevmediğim.
Bunu kızlar çok sever.
Allah!
Ay.
Bomba! Bomba yağıyor. Bomba yağıyor. Ay, roket yağıyor havada. Hayır. Ölmeyeceğim. Asla. Ölen yukarı gidiyor mu? Yok. Asla ölmeyeceğim. Allah Allah. Bunun üstüne durayım. Ölmeyeyim. Ya da ben normal oynayacağım.
Bunlara da düşebilir.
Oraya düşmeyecek.